Tamam mı? Yanındakini kesmiyoruz. Sen şimdi şunu kes bakalım. Öbür elinle bir elinle tutuyorsun. Bir elinle kesiyorsun. Evet çocuklar. Evet. Şimdi bir de yiyoruz onu.
Aferin. Ye bakalım. Ye bakalım.
Yiyoruz şimdi. Tadına bakıyoruz. Nasıl, güzel mi?
Evet.
Tamam, çok güzel. Güzelse yiyoruz. Beğendiniz inşallah.
Evet, kırmızıları kesiyoruz, yiyoruz. Kestiğimizi yiyoruz.
Hadi yiyin bakalım çocuklar.
Yiyemeyeceğimizi kesmiyoruz boşu boşuna.
Bakalım başka var mı çocuğum?
Küçük yerleri artık ziyan etmiyoruz.
Hayır, ben aldım. Kırmızı mı? Aa, ben
Kırmızı
Tamam mı?
de bir tane buldum baba.
kırmızı olsun. Evet, bir tane de ben buldum. Al bakalım.
Kırmızı. Keselim.
Bir tadına bak.
Ben bir tane buldum.
Ama çok fazla
Tamam. Hemen üstünden kesiyoruz.
Benimki ben de.
Hadi.
kestiğinizi yiyin, tamam mı? Bulut al bakalım.
Hadi yiyin bakalım çocuklar.
Evet, dağılabilirsiniz de çok da dağılmayın o kadar.
Çekmiyoruz, tamam mı çocuklar? Hiç zarar vermeden.
Aa.
Çekmeden.
Kesiyoruz.
Ben böyle kestim.
Aferin.
Hocam size de makas vereyim.
Ben de var.
Güzel mi? Tatlı mı? Afiyet olsun.